Robert.
Robert değil mi oğlum o?
Robert.
Lan!
Abi.
İyi misin oğlum? Ne oldu sana?
Ne oldu lan?
Ellerimi bacaklarımı bağlayıp attılar.
Vurdular mı sana? Bir şeyin var mı?
Yok yok.
Tamam, çocuğun ayaklarını falan çöz, götürelim, bir şey yapalım. Böyle olmaz bu iş. Mermi girişi mevcut mu? Olumlu dedi.
Lan ne oldu sana?
Oğlum.
Abi.
Sen burada kal. Tamam mı? Ambulans çağır, ben şimdi gidiyorum oraya. Onun içinden geçeceğim.
Tamam abi.
Ara ambulansı.
Abi sen yalnız başına gitme gel.
Lan oğlum bırak bırak bırak.
Dur abi dur.
Sen beni dinle. Ambulansı ara, adamı da ara. Paranın bir kısmı arabada kalmış, getiriyorum de dursun orada, gidiyorum ben. Neredesin lan? Ha, buradasın. Şu paranın devamı kalmış birader, onu bir alsanız ya.
Olmuş.
Paranın bir kısmı araba bagajına düşmüş biliyor musun? Çuvalda kaldıydı.
Tamam.
Senin çocuğa söyle de bir alsın onu ya. Gel kardeşim.
Tamam bakalım. 2 dakika al gel.
Ares geldi lan.
Abi.
Dur ara, paranın devamını vereceğim. Çocuğa eşlik et çocuğa.
Öldü.
Göz kırpar diyeyim bir de. Sen şu arkadaşı eşlik et de.
He. Gel. Gel. Orospu çocuğu.
Siz genellikle yapar mısınız bu tür işleri? Yani para kovalarsınız ha?
Ben tamamı geldi galiba.
Çocuğa veriyor işte şimdi ben muhabbet ediyorum seninle. Kaç senedir para iş kovalıyorsunuz?
Vallahi kaç senedir yaklaşık bir yarım ne kadar diyeyim ben sana bir 12 kaç 10-12 arası falan yani.
Ha,
10-12 yıldan beri.
o da güzel, o da güzel. Namın var yani. Bizim Almanya'da bir racon vardır bilir misin? Böyle parasını getirmeyenin dizine falan sıkarlar. Öldürmezler adamı, tekerlekli sandalyeye mahkum ederler.
Bilmiyorum. Senden duydum şimdi.
Tabii tabii, bu dediğim gibi Türkiye'de olan şeyler değil. Ama tabii insanın bacağına falan sıkmak ne bileyim hoş değil ya.
Aynen.
Neticesinde sanki alacaktı benim de ayağa kalkacağım da adamın dizine sıkacağım böyle bir tane.
Ya yani.
Oğlum ne sandınız lan?
Ah,
Ha?
sen ne yaptığını sanıyorsun lan?
Sen benim canımı, ciğerimi, dostumu mermiyi sıkıp nasıl bırakırsın orada pezevenk, hakkını vermedik mi?
Ah,
Bir dizin gitti oğlum. Tökezleri görürsün. Diğer dizin gitse ne olacak? Getir bu piçi de getir. Gel lan buraya. Diz çök. Bak bak sahibine ne yaptım bak. Bu saatten sonra tekerlekli sandalye oğlum, daha yürüyebilecek mi sandın? Adam akıllı gidip sıçamayacak adam sana patronluk mu yapar? Genç genç kendini yakıyorsun burada. Ha? Nasıl kıydınız oğlum çocuğa? Öldü mü lan çocuk?
Öldü abi.
Öldü. Tamam. Kanın bedeli çıktı. Bana bak lan. Tasmanı biri tutuyorsa söyle. Bana 5 milyon kan parası borcunuz var bu saatten sonra. Duydun mu lan beni?
duydum duydum.
Güzel. Az siktir. Kaç! Kaç lan!
Ananı sikeyim.
Oğlum. Yapacak bir şey yok.
Bunlar bizi.
Oğlum ya öleceğiz ya çıkacağız lan. Ananı sik. Dikkatli ol, dikkatli ol.
Ananı sikeyim.
Helal lan sana çocuk.
Bile.
Lan lan. Gel benimle, gel benimle, gel benimle.
Kaç devamı gelir bunların kaç.
Gel benimle. Bin. Kemerini bağla, kemerini.
Ananı
Oğlum çocuk nasıl ölür lan? Bundan sonra devir değişti. Ben sana söyleyeyim. Senin borçlu olduğun adamın artık sana borcu var.
Abi.
Ares, duydun mu beni?
Duydum abi. Duydum da. Bunlar böyle bırakmaz abi bu işi.
Lan bırakmazsa bırakmasın oğlum. Hayırdır lan? Senin burada 50 abin var bu saatten sonra.
Abi beton yetmez.
Estağfirullah. Firullah.
Estağfurullah.
Şimdi bu araba artık bize haram.
Evet abi.
Bu arabayı gördükleri yerde vururlar bizi. Polis öldürdük oğlum. Kolay mı lan? İn arabadan.
Evet, doğru abi.
İn arabadan. Burada kal. Ananı sik. O siktir.
Abi ne olmuş sana abi?
Yürü. Motele motele bırak silahını bırak. Yürü motele.
Veririz abi. Heh. Kucaklayayım abi. Heh. Tamam.
Yok yok, iyiyim iyiyim. Gel. Nerede bu motel oğlum? Motel neredeydi lan? Şurada bir yerde kal. Bak otelimize girdik. Otel davet gelecek şimdi. İstek geldi. Hop. Otel kabul. Tamam, bir süre çıkmayacağız buradan.
Stasyondayım abi.
Bir süre burada kalacağız. Güvendiğin bir arkadaşını ara. Çevreyi gözetlesin. Çocuklar ne yapıyor?
Tamam abi.
Gibi de güvendiğim bir kişi daha olsun. Aradığımızda bize erzaktır, boktur, püsürdür.
Tamam abi.
Tamam, ben biraz yatacağım. Bakarsın sen bir çaresine. Şuradan bir su içeyim.
Ne olmuşlar sana böyle, ne olmuşlar?